İyi misin?
İyiyim Arda'cığım, çok iyiyim. Çok iyiyim.
Sen bak dikkat et, Rıdvan Hocam Ezel'deki pozisyonları çok iyi analiz eder he. <laughs>
Bütün her sahnesini ezbere biliyor Arda.
Vallahi Rıdvan Hoca bu konuda uzmandır.
<laughs> Pozisyonda değerlendirmelerine geçeceğiz biraz sonra Ezel'de. <laughs>
Ama mutlu değil.
Vallahi Kenan abi.
Kenan mutlu değil yalnız 2 yıldır, söyleyeyim sana.
Ne hocam, duyamadım.
2 yıldır mutlu değil yani. Bir dördüncü, bir üçüncü olmuyor yani. Beşinci pardon, değil mi?
Değil mi?
Evet, ilk 5, şimdi 4.
Vallahi doğru söylüyorsun hocam, düzelteceğiz artık durumu ya.
Düzeltecek.
Olacak değil mi Arda? Olur.
Ah. Nasıl Kenan abim nasıl, iyi mi? Fazla sıkıştırmıyorsunuz herhalde Kenan abi.
Yok, seni sıkıştırmaya çalışıyoruz Arda. <laughs>
Ama iyi çevirdi topu.
Ben hemen
Evet.
Değil mi?
zaten buradan sıyrıldım, Kenan abiye attım topu.
Aynen öyle, iyi çevirdi topu.
Tabii tabii. Tabii.
10 numara.
<laughs> Ne yapacaksınız? Nasıl halledeceksiniz diyoruz. Sen Kenan abi nasılsın diyorsun.
Bizim reytingler iyi Arda.
Ben ama şimdi Fuat abi buradan Kenan abi atmam lazım topu. O biliyorsun Ezel'de de her yere yetişiyor. Burada da biraz bize yetişsin.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Doğru, doğru.
Galatasaray toparlayacaktır kendini.
Vallahi her şey iyi olacak bizim için de ya.
Muhakkak toparlayacaktır.
Seneye her şey çok daha iyi olur diye düşünüyorum Galatasaray.
Büyük başarılar, büyük rehavetler getiriyor Arda. Belki ondandır.
Sağ ol Kenan abim benim ya.
<laughs>
<laughs>
Hemen sağ ol dedi Arda. <laughs>
Seneye buralardasın herhalde Arda.
Başarılı. O daha kötü.
Hayırlısı ya Fuat abi. Daha bir yani belli bir şey yok. O yüzden bu konu hakkında konuşmuyorum biliyorsun.
Yok yok, ben zaten tamam.
Çok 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 politik, çok politik oldu ama kusura bakmayın.
Tamam peki. <laughs> Politik oldu.
Evet.
Zaten evet, bunları konuşmak için aramadık seni.
Arda'yı bu anlamda zorlamayalım ama hani bütün Galatasaraylılar ister ki Türk Telekom'da, yeni stadımızda Arda hakikaten orada oynasın, takımın kaptanı olarak çıksın.
Biliyorum. Sizleri
Evet.
Bütün Galatasaraylıların gönlü bu tarafta.
Doğru.
Tabii en doğru seçimi yine Arda'nın kendisi yapacaktır.
Aha.
Ama bizim gönlümüz her zaman tabii ki Arda'yı orada görmek, Arda'nın Avrupa'dan kupalar getirdiğini görmek, onu kaldırdığını görmek olacaktır.
Doğru.
ya vallahi geçen gün de Kenan abiyle karşılaştık. Öyle işten sarıldı ki bana, öyle bir Galatasaraylı ruhuyla sarıldı ki vallahi öyle duygulandım yolda, o kadar giderken hep onu düşündüm. Sağ olsun her zaman desteği için, düşünceleri için. Ben de onu çok seviyorum. İyi niyeti için. Hele oyunculuğuna bayılıyorum. Her şey onun da inşallah gönlünce olur. Sizlerin de gönlünce olur.
Arda, ben de senin oyunculuğuna bayılıyorum. Göz bebeğimizsin. Sadece bence Galatasaraylıların değil, Türk milli takımının da göz bebeğisin.
Sağ ol abim benim. Allah razı olsun. Sağ ol abim benim. Çok
Yanılıyor muyum?
Aynen öyle.
teşekkür ediyorum.
Ben onun özel bir hayranıyım. Kendisi de bilir. Özellikle onun o travma geçirdi aslında birkaç hafta gereksiz, anlamsız. Geçen sohbette söyledi. 50 küsür tane maç oynamış Arda bu yıl. Sakat sakat oynadığı maçlar var.
Tabii canım, çok da emeği var.
Evet.
Ve bu yaşta bu kadar önemli bir oyuncu olmak, mesela ben 22 yaşlarında falan bu kadar etkili değildim.
Çok emeği var tabii.
O 26 yaşındaki futbolcu tecrübesinde şu anda kaptanlıkta yakışıyor.
Galatasaray'a da yakışıyor. Bir Fenerbahçe olarak söylüyorum bunu. Tabii ama benim gönlümde giderse de Avrupa'da çok önemli Barcelona gibi kulübe gitsin yani gidecek olursa.
O Liverpool dedi.
Seni hak edecek bir kulüp olması lazım.
Evet.
İnşallah. Sağ ol hocam.
Çünkü
Düşünceniz
O zaman
Arda'da
için çok teşekkür
Telekom
şey var.
ediyorum vallahi.
sahasında rakip olarak oynarsınız işte.
Türkiye'de Arda fiziksel olarak çok zorlanmıyor da hocam. Psikolojik olarak zorlanıyor tabii, haklı olarak. Türkiye'de hakikaten şov dünyasında olan, yani sadece spor camiası değil, şov dünyasında olan bir insanın gerçekten çok sıkı psikolojiye ihtiyacı var. Çünkü ertesi gün hiç yapmadığınız bir şey gazetede okuyabilirsiniz. Bu ne, ben böyle bir adam mıyım, nasıl beni böyle yazabilirler diye.
Bana mı söylüyorsun? Ben işte...
Evet abi, şov dünyası deyince
Kenan abi, Kenan abi,
Evet, aynen.
zaten burada kurbanlar ortada.
Kenan abi sana bir şey diyeyim mi?
Arda.
Geçen gün bundan bir ay önce, iki ay önce röportaj yapmışım Galatasaray dergisine. Röportajda gayri ihtiyari bir soru var. Diyor ki hangi şeyler senin futbol hayatından götürür, ne götürür diye. Ben diyorum ki psikolojik olarak her şeye hazırım. Hiçbir şeye üzülmem ama sadece Galatasaray taraftarı bir gün beni ıslıklarsa herhalde o beni çok bitirir diyorum. Gayri ihtiyari söylediğim şeye bak. O yüzden aslında her şeye hazırım da insanın en sevdiklerinden olunca bazı şeyler çok üzülüyor açıkçası. O yüzden yani benim tek sıkıntım oydu. Başka hiçbir şey yoktu aslında.
Haklısın, gönül umduğu yere küser ama sitemde sevgiden doğar. Onu da bil Arda.
Doğru söylüyorsun abicim benim.
Bir daha söyle bana.
Gönül umduğu yere küser ama sitemde sevgiden doğar abi.
Doğru söylüyorsun.
Arda evet bak
Doğru söylüyorsun.
Böyle diyelim, noktalayalım bunu.
bu laf seni motive edebilir evet.
Yine bak yine sizleri çok seviyorum abi.
Taraftarla burada barıştıralım seni.
İyi yayınlar diliyorum hepinize.
Çok teşekkürler Arda. Çok sağ ol. Yayınımıza renk kattın. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.